Bir yumruk ama o sadece kas gücüyle atılmıyordu. Bruce Lee her hareketiyle bilincin ve enerjinin fiziksel tezahürüydü. San Francisco'da doğdu, Hong Kong'da büyüdü. Erken yaşta maruz kalınan kültürel çeşitlilik, beynin nöroplastik kapasitesini ve adaptasyon yeteneğini artırır. Lee, hem Doğu hem Batı düşüncesiyle büyüyerek bilinç frekansını erken yaşta genişletti. Genç yaşta dövüş sanatlarına başladı ve sadece fiziksel teknikleri öğrenmekle kalmadı. Bir dövüşçü felsefeyi, bilimi ve bilinci aynı anda bedenine aktarabilir mi? Bruce Lee bunu yaptı. Onun her tekniği bir hareketten fazlasıydı. Enerji ve farkındalık frekansının tezahürüydü. Hiç düşündünüz mü? Bir yumruğun veya tekmenin sadece bedeni değil, bilinç alanını bile etkileyebileceğini? Lee'nin hareketleri, enerji merkezlerini ve çevresindeki elektromanyetik alanı bilinçli olarak kullanıyordu. Biliyor muydunuz? Nefes, odak ve kas kontrolü doğru frekansta senkronize edildiğinde hem saldırı hem savunma enerjisi optimize olur. Bruce Lee bunu bedeninde yaşatıyordu. Ama yüksek bilinç ve enerji kişisel mücadeleleri de beraberinde getirir. Sürekli fiziksel zorluklar, medyanın baskısı, mükemmeliyetçilik. Bir insanın kendi potansiyelinin ötesine geçmeye çalışırken hem zihinsel hem fiziksel sınırlarını zorlar. Lee bunu yaşadı ve her seferinde acıyı bilince dönüştürdü. Onun ünlü sözü bir mantra değil, bir kuantum frekans yasasıydı. Su gibi ol, sert engelleri akışla aş, boşlukta genişle, her forma uyum sağla. Bruce Lee bize şunu hatırlatıyor. Gerçek güç kaslarda değil, bilinç ve enerji yönetiminde saklıdır. Hiç düşündünüz mü? Bedeninizi bir enstrüman gibi kullanarak enerjinizi ve frekansınızı dönüştürebilirsiniz. Lee bunu kanıtladı ve bugün bile bir dövüş sanatları ustası, bir atlet ya da bir meditasyon yapan kişi onun frekansından ilham alıyor. Doğru enerji akışı hem bireysel hem kolektif bilinçte rezonans yaratabilir. Bruce Lee'nin frekansı hala orada, akışta özgür ve sınırsız. Hayat, sıkışıp kaldığın bir kalıptan daha fazlasıdır. Kendi enerjinin ve bilincinin ustasısın. Belki de Bruce Lee'nin gerçek mucizesi buydu. Beden, zihin ve bilinç uyumuyla enerjiyi bir frekans olarak yaşamaya dönüştürmek.